İyi akşamlar değerli öğretmenlerim. Bugün farklı bir konuda test çözmeyi uygun gördüm. Bugün arkadaşlar yirmi tane uluslararası kuruluşlarla ilgili soru çözeceğiz. Hemen geçelim fazla vakit harcamadan. İlk sorumuz gelsin. Afet ve felaket zedelere yardım amaçlı kuruluşumuz hangisidir? Cevabımız Kızılay. on bir Haziran bin dokuz yüz altmış sekizde kurulmuştur. İlk sorularımız biraz basit, kolay. Devamında zorlayıcı sorular var. Onun için çok basit diye hemen geçmeyin. Devamındaki sorular güzel. İkinci sorumuz, kişileri sigara, alkol, uyuşturucu gibi zararlı maddelerden koruma amaçlı kuruluşumuz hangisidir? Bildiğiniz gibi Yeşilay, o da bin dokuz yüz yirmide kurulmuştur. Belki kurulduğu yıllarda sorabilirler düşüncesiyle onu da yazdım buraya. Ayrı soru yazmaktansa birlikte birleştirdim bu soruları. Üçüncü sorumuz, Türk Hava Kurumu kim tarafından kurulmuştur? Kim tarafından kurulmuş olabilir? Atatürk döneminde olduğuna göre Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulmuştur. Kuruluş yılı ise bin dokuz yüz yirmi beş yılıdır. Akut gönüllü bir yardım kuruluşu mudur yoksa sosyal bir yardım kuruluşu mudur? Arkadaşlar Akut gönüllü bir yardım kuruluşudur. Sosyal kuruluş değildir. Sıradaki sorumuz gelsin. Milli Eğitim Vakfı nasıl bir yardım kuruluşudur? İşte bu sosyal bir yardım kuruluşudur. Unutmayalım. Milli Eğitim sosyal işler yapar. Akut yardım yapar. B M ne zaman kuruldu? Yani Birleşmiş Milletler ne zaman kuruldu? yirmi dört Ekim bin dokuz yüz kırk beş yılında kuruldu arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'nı mütakip bir daha böyle bir savaş yaşanmasın düşüncesiyle elli tane elli bir tane ülkenin imzasıyla kuruldu. Şimdi gelecek soruya dikkat edelim. B M hangi konferans üzerine kuruldu? Ee, burada Yalta, Malta vesaire, e, geçiyor bazı yerlerde. Arkadaşlar o önceki tasarım olabilir belki. Araştırdım. B M'nin kurulması bin dokuz yüz kırk beşte San Frans-, San Francisco Konferansı üzerine kuruldu. <clears throat> B M'nin merkezi nerededir? B M'nin merkezi New York'tadır arkadaşlar. Gelsin sıradaki. B M'nin genel sekreteri kimdir? B M'nin genel sekreteri Antonio Guterres, Guterres'tir. Daha önce de oydu, yeniden seçilmiş. B M'nin resmi dilleri nelerdir? Bu çok güzel. Bunu şöyle ezberleyelim. Fırça. Fırça. Fransa, İngiltere, İspanya, Rusça, Çince, Arapça. iki bin on dokuzdaydı ya da on sekizdeydi sanıyorum. Bu soru geldi. Aşağıdakilerden hangisi B M'nin resmi dilleri arasında yer almaz dedi. Almanya vardı. Hepimiz Almanya güçlü bir ülke diye hemen işaretledik ama yanlış çıktı. Haberiniz olsun. Şöyle baktığımızda batıdan Fransa, İspanya, İngiltere, A B D var mı? Yok. A B D'nin dili de İngilizce zaten. Doğudan da ne var? Çince ile Rusça var. Rusça var. Yani yine büyük başların dilleri. Bir tek Arapça var ondan farklı olarak.
Türkiye B M'ye ne zaman katılmıştır? Yani nasıl bir üyedir? Arkadaşlar Türkiye B M'de kurucu üyedir. Yani ilk kuruluşunda imza atmıştır. Bütün üye devletlerin temsil edildiği en geniş organ B M'nin hangi organıdır? B M'nin derken kesme işaretini koymuşum, unutmuşum. Halbuki bayağı kontrol etmiştim. Evet, genel kuruldur arkadaşlar. Bütün devletlerin temsil edildiği kurul genel kuruldur. Genel kurulun amacı nedir? Genel kurulun amacı devletler arası bozulan ilişkilere çözüm önerisinde bulunmaktır. Bir yaptırım gücü var mıdır? Sanmıyorum. Emin değilim ama sanmıyorum. Sadece çözüm önerisinde bulunuyor. B M'nin Güvenlik Konseyi daimi üyeleri hangileridir? Biraz önceki yere tekrar geleceğim. Kırmızı yazılara dikkat edelim. Yine fırça. Batı'dan üç tane devlet var. İngiltere, Fransa, A B D. Doğu'dan da ne var? Asya'dan da A B şey ile Çin ile Rusya var. Dünya beşten büyüktür. Pardon, bir geri geleyim. Dünya beşten büyüktür lafı herhalde bunun üzerine söylenmiş olsa gerek. Bütün kararı bunlar aldığı için. Savaş ve çatışma bölgelerinde kimler gözlemci asker bulundurur? Evet, Güvenlik Konseyi'ne üye ülkeler bulundurur. Güvenlik Konseyi'ne. Şimdi şöyle düşünün. Savaş varsa, çatışma varsa ne vardır? Güvenlik sorunu vardır. E, oraya kim e, asker bulundurabilir? Güvenlikte konseyde bulunanlar. Kendi kendini idare edemeyen ülkeler için kurulan konsey nedir? İdare edemiyorsa birilerinin vasiyet altına girmek zorundadır. O da vesayet konseyidir. Emir altına girmek zorundadır. Daha Türkçesi vesayet konseyidir. Doğru cevabımız. Savaşa yol açabilecek ekonomik ve sosyal sorunları çözmeyi amaçlayan organ hangisidir? Ekonomik ve Sosyal Konsey zaten adı üzerine ne diyordu? Sosyal sorunlar diyordu. O zaman sosyal konsey olacak. Seçeneklerde ikisini birlikte verdiği için sosyali oradan görür işaretleriz. Bunlardan arkadaşlar bir soru gelebiliyor. Yani her yıl geliyor mu hatırlamıyorum ama hemen hemen her yıl böyle bir soru geliyor. B M Teşkilatı'nın günlük işlerini yürüten organ hangisidir? Bu tür şeylerin hepsinde genel sekreterlik yürütür. Ee, B M'nin yargı organı hangisidir? Bunu bir kere sormuşlardı diye hatırlıyorum ama yanılabilirim. Bu muydu? Yoksa Avrupa Birliği'nin yargı organı mıydı? Bir şey vardı. Uluslararası Adalet Divanı nerededir? Merkezi neresidir? Lahey, Hollanda. Yani Uluslararası Lahey Adalet Divanı olarak da geçer. Oradan da aklınıza, aklınızda kalsın. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.